Selamünaleyküm arkadaşlar. Hava biraz soğuk ama Çatalca'ya geldim İstanbul Eyüp Sultan'dan. Şu an Yunus kardeşimin yanındayım.
Hoş geldin abi.
Sağ ol kardeşim. Yunus'la beraber inşallah şimdi sizlere e, güzel bir video çıkaracağız. Yunus'un görmüş olduğunuz üzere düğeleri. Şu herhalde hamile Yunus. Değil mi?
Evet, hepsi gebe. Şunlar beş altı aylık gebe. Şu bunlar, bu daha yakın. Bu yedi aylık.
Bu yedi aylık gebe. Yani iki ay sonra doğuracak inşallah.
Evet, inşallah.
E Yunus, bu sene kurban oluyor muyuz yine?
Kurbanlık alacağız abi. Yani kısmet olursa zaten şu anda araştırıyoruz. Ee, bulursak alacağız gene bir on beş yirmi tane hayvan yapmayı düşünüyoruz.
Kurbanları buralardan mı alıyorsun yoksa böyle şehir dışı, bu tarafta?
Bu taraftan. Çünkü bize biz on beş yirmi tane hayvanı uzaktan almamız bizi daha zararlı çıkarıyor.
Değil mi?
Nakliyesiydi, şeyiydi. Buradan getiren, he, aynen.
Gidip gelmesiydi.
Buradan istediğimiz hayvanı seçip alıyoruz.
üç ay kala alıyorsun herhalde. Son üç ay kala.
beş ay kaldı.
beş ay kala mı?
Evet.
O zaman bu aylarda alırsın yine.
Şimdi araştırıyoruz zaten. Buldum mu alacağız.
Yani kimi senin gibi beş ay kala alıyor. Kimi son bir ay kala gidiyor doğudan malını topluyor getiriyor.
Aynen. Onlar daha çok alanlar. Mesela e, yirmi otuz tane alan adam, kırk elli tane alan adam gidip oradan alıyor.
Bu sene sence kurban fiyatları ne olur? Tahminen.
Bu sene, vallahi bu sene tahminimce hisse dörtten aşağı düşmez yani en, en şey hayvan.
Zor bir soru. Kişi başı dört lira diyorsun.
He. Çünkü yem fiyatları yüzde yüz elli zamlandı. Geçen sene yüz on lira, şu anki doksan liraya aldığım yem şu anda iki yüz otuz iki yüz kırk lira. Besi yemi.
Bir çuval yem iki yüz otuz.
Aynen.
Çok pahalı ya. iki yüz kırk lira ne ya?
Çok pahalı. Gel de şimdi bu işin içinden çık yani. Üretim yap.
Ulan sekiz tane çuval şey alsan, yem alsan bir tane koyun parası.
Millete.
Bu nasıl bir şey?
Aynen öyle. Bir buzağı yemi iki yüz elli lira. E, on çuval yem bir buzağı yapıyor zaten iki bin beş yüz lira. Yani gel de üretim yap yani.
E bir de sen sen bir de kurbana yakın dedin ya.
Bunu büyüt.
Yunus kardeşimle konuş.
Şu hayvanı mesela ben buzayken aldım.
Heh.
dört beş aylıkken Arnavutköy'ünden gittim aldım. Bunun eşi de var şurada.
Evet.
Ee, şu anda yedi aylık gebe, yani ne olacağı belli de değil. Yani geçen gün bir tane düvemiz yedi buçuk aylık dana attı.
E bir de sen dedin ya.
Buzu attı. Buzağı da gitti. İnek de pek süt yapmadı. İşte böyle şeyler oluyor, sıkıntılar oluyor.
Bir de diyorsun ya kurbana son bir hafta on gün kala bir çuval, günde kaç çuval verim veriyordun?
üç çuval.
üç çuval.
on hayvanı.
on hayvana üç çuval günde.
He. Aynen. Arpa ezmesiyle besi yemi ikisi.
Şöyle günde yedi yüz elli lira, on gün boyunca zaten bir kurban parası gitti.
Aynen öyle.
Çok pahalı ya gerçekten, artık hayat çok pahalı.
Pahalı abi, bu sene giderse gider de seneye iş iyice sıkıntıya biner yani.
İnsan yani her sene diyorlar ya, her sene diyorlar e, şey kurbanları bu sene çok pahalı, bu sene çok pahalı. Ama bence bu sene çok pahalı olacak çünkü bu sene her şey.
Abi pahalı olmasını biz de istemiyoruz. Biz de istiyoruz ki alalım on bin liraya, dokuz bin liraya, biz de satalım on yedi on sekiz bin liraya.
Aynen öyle ya.
Yani millet de rahat alsın ama yem fiyatları bize şey bırakmıyor ki.
Sen geçenki videonda bir tane kamyonu inek yüklüyordun.
Evet.
O inek niye kesime gönderdin sen onu?
O inek şöyle, e, süt verimi azalmıştı.
Süt mü vermedi?
Hatta o inek de yani ahırın en iyi ineklerinden bir tanesi.
Yapma ya.
kırk kırk beş kilogram süt veriyor yani ama Şimdi ben onu çekerdim, tohumlatırdım, beklerdim ama sütü de azaldı. Zaten bekletsem de dokuz ay bana cepten yiyecek. O yüzden elden çıkardık.
Hmm.
Zaten bu sene ahır geçen sene doluydu. on yedi on sekiz tane inek vardı. Şu anda on iki on üç tane inek var.
E, e kaç kilo sütten o?
Çıkarttığımız ineği geri alamıyoruz.
O kadar sütten neye düştü ki? Hiç vermeye mi başladı?
Ya beş kilo sütü kaldı hayvan.
Ha, beş kilo sütü kaldı.
Bir buçuk senedir sağlıyor artık. Tutmadı, boğa tutmadı.
He.
Yani veteriner çağırıp farklı yöntemler deneyebilirdik. İlaçlatabilirdik, şey yapabilirdik ama uğraşmaya değmez.
Yani eski verimini alamıyor milleti.
He.
Riske de gerek yok dedi.
Şimdi mezbahaya götürüyorsun hayvanı. Adam diyor ki bunu niye getirdin, niye kesiyorsun?
Hmm.
Yani dişi hayvan kesimi hızlandığı için bu, bu ara adam diyor niye kesiyorsun işte, yani sorunum var işte. Ya bakıp da ne yapacaksın ki abi?
Hmm. Onu, onu da aynı.
He.
Astarı boynu geçiyor. Bak bak.
Astarı boynu geçiyor. Yetişmiyor yani, yetiştiremiyorsun.
Kaç tane hayvan kaldı şimdi sen? dokuz tane mi? İnek.
İnek şu anda on üç on dört tane inek var.
İyi yine varmış maşallah.
Düveler var işte, bunlar da doğurursa.
Düveler de güzelmiş ha.
Düveler hep bizim kendi ineklerimizin danası.
Bir de
Şu üç tanesi, şunları ben dışarıdan aldım.
Yunus'un hayvanları bir de şey arkadaşlar çok uysal ya. Altı biraz ürkek Yunus.
Onlar biraz ürkektir abi. O, o da uysaldır belki. Ona da bir bak.
Yunus sen bunun burnuna niye mi taktın ya?
O abi bunları emiyor.
Ne? He.
Emiyor. Ben onu taktığım zaman millet bana bayağı bir tepki gösterdi.
Evet.
İşte dedi hayvana yazık, niye takıyorsun, ama şimdi bu bir hayvanı emdiği zaman, meme kör olduğu zaman gitti o hayvan yani çöpe.
Hmm. Yapma ya.
O yüzden.
Hmm.
Ama burnuna hiçbir zararı yok yani, gevşek duruyor.
Yok belli zaten.
Sadece hayvana yanaştığı zaman hayvan rahatsız oluyor, ayağını kaldırıyor.
Aynen. Yok zaten belli rahatsız etmedi de şey.
Şey yapmıyor. Aynen.
Süt bak ben ilk defa görüyorum bir şeyi.
Mesela bu da tutmadı. Bunu da beş altı sefer çektim, tutmadı. Bunu da ya kurbana ya da Ramazan'da besleyip kestireceğim.
Bu kurbana kadar bayağı bir heybetlenir.
Bu şey yapar. Şu anda hiç yem yemiyor çünkü. Buna besi yemi, arpa ezmeyi ben bastım mı bu rahat karkas iki yüz elli iki yüz altmış kilo gelir.
Bunu nereden aldın sen? Bu burada mı?
Bunlar onlar aynı yerden aldım. Bunlar eş, belki de ikiz diye düşünüyorum ben. Çünkü aynı renkler, aynı şeyler aynı.
Evet renkleri aynı.
Ondan da tutmamış olabilir çünkü şey. İkiz hayvanda bazen şey olabiliyor.
Şu maşallah Yunus çok iyi ya.
O abi biraz boy attı.
Yani Allah nazardan saklasın.
O zaten on sekiz on dokuz aylık şu anda. on sekiz on dokuz aylıkken tohumlandı anca tuttu. Tutmadı yani o da.
O, o zaman kurbana kadar biraz daha gebe mi?
Onlar gebe. Onlar gebe kendi e, oradaki o üç tane inen de şey düvenin de anaları onların kesime gitti. Yani iyice yaşlanana kadar altı yedi buzağı verdiler.
Hmm.
Son buzağlar da onlar diye onları da bıraktık.
Ama maşallah hayvanları temiz ya. Vallahi temiz. Ben öyle ben böyle bazı yerlere gidiyorum da
Hayvanlar temiz abi şunu.
E, hem çok ürkek oluyorlar hem de çok şey, e, ne diyeyim sana, kirli oluyorlar. Bunlar çok temiz, renkleri falan da çok güzel maşallah.
Ya şu hayvanı mesela şu anda belki uğraşsam biraz şey yapsam gebe bırakabilirim ama yani bırakamıyorsun, şey yapamıyorsun ki.
Maliyetler mi yüksek?
Şey, maliyetler yüksek. Doğursa da bir şey
Değişmiyor. Bu arada hava da çok soğuk. E, bugün de kar yağdı şansımıza. Lan maşallah ne güzel ya. Bu insan alıp da kesmeye kıyamaz. Şimdi vallahi kıyamaz, çok güzel.
aynen kıyamaz.
Bu çok güzel. Bunu çok sevdim bak. Yani bunu al evde besle.
Ben bunu satacaktım. Ee, ben bunu gebe, gebe olup satacaktım. Çünkü simental fazla süt yapmıyor simental ırkı. Hmm. Holstein'e göre. Şu anda ben ona bir tohum attırdım, simental bir cins.
Oğlum bu ne yapıyor?
<laughs> Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Heh.
Yalıyor. Dedim bir şey yapayım. Merak ediyorum şimdi danası nasıl çıkacak işte, nasıl şey yapacak.
Hmm.
Ama doğursun, eğer öyle beş on kilo bir süt yaparsa ben bunu, bunu da kesime göndereceğim yani.
Ama şey diyorlar Yunus. Mesela simental hayvanların şeyi, e, ne diyeyim sana? Sütü daha lezzetli mi ne oluyor diyorlar. Öyle bir şey değil mi?
Yağlı oluyor. Ya süt ayrımı az olduğu için hayvanın sütü de yağlı oluyor.
O hoştan moştan ne bileyim hiçbirinin sütü simental gibi olmuyormuş diyorlar.
Yok. Ve Holstein'de yapıyor yirmi beş otuz kilo süt.
Ama bu da on, bunun çok yağlı on sekiz yirmi kilo.
on sekiz yirmi kilo arası.
O zaman bunun sütü daha pahalı olması lazım.
Evet. Tabii canım, bunun sütü ya Holstein'inki yedi liraysa bununkini sekiz lira dokuz liraya satıyorlar.
Hmm. O zaman bir de o şeyleri görelim mi senin inekleri, süt veren inekleri?
Görelim abi.
Tamam.
Hadi çıkalım.
İşte Yunus'un inekleri. Yunus'un verimli süt veren inekleri.
Sıçar abi kaç. En iyi yaptıkları şey.
Bizi gören sıçıyor zaten. Oturuyorlar ya.
Aynen abi, inekler burada.
Yunus bugün de kaç kilo süt veriyor?
Ama bu şu anda günlük yirmi dört yirmi beş kilo.
İyi maşallah, iyi. En çok süt veren hayvan?
En çok süt veren şu anda yirmi yedi yirmi sekiz kilo şu, şu ineklerden sırada.
yirmi yedi yirmi sekiz. En az veren?
En az veren on iki on üç kilo. O da şey, doğumu yaklaşmış yedi sekiz aylık gebe olan, altı yedi aylık.
on iki on üç. Yaklaşan olan. E doğuşu yaklaşınca mesela doğum yaklaşıyor ya hayvana. E, onun sütünü daha sağmıyorsun değil mi? Yavruları mı şey yapıyor?
yedi aylık olduğu zaman kesiyoruz.
He, o zaman
yedi aylık olduğu zaman bazı inekler var mesela.
bayağı bir şey yapıyordu.
Yemini kesiyoruz. Gene sütten kesilmiyor. Silajını da kesiyoruz. Sadece kuru saman veriyoruz ki sütten kesilsin diye.
Kesilsin diye.
Kurusun sütü diye. Öyle.
Hmm. Bunlar Yunus burada üşümüyorlar değil mi mesela hayvanlar?
Yok abi, hayvan üşümez.
Üşüm, üşümez mi?
Hayvanı rüzgardan koru. Sadece hayvan üşümez. Yani sadece ters rüzgardan koruyacak.
Etrafını kapatalım. Bunun cinsi ne Yunus?
Bunlar Holstein.
Holstein.
Siyah alaca diyoruz. Hollanda Hollanda yine
Bunlar bayağı heybetli Yunus ya. Bu mesela bu e, kilo olarak sence kaç gelir böyle bu haliyle?
canlı mı? Şu anda bu beş yüz beş yüz yirmi kilo.
Evet. Bu beş yüz beş yüz bakınca böyle sanki bir ton.
He. Boya bakma sen, bunlarda et yok ki, kemik.
Ha. Şimdi ben pek anlamıyorum. O yüzden Yunus'a soruyorum. Ben böyle hayvan videoları çekiyorum ama benim böyle Yunus kadar altyapım yok yani. Yunus doğma büyüme bu işin içinde.
Tabii canım.
Yani ben e,
Ben beş yaşından beri ahırın içindeyim yani.
eh beş yaşında.
Hayvanların içindeyim.
Aynen. Bana şimdi Yunus dese şunun cinsini hayatta bilemem. İm, yani imkansız. Düveyle
Sarılar şey oluyor, simental oluyor. Şunlar.
ha bu simental, tamam bunu çözebilirim bak.
He, simental. Şu yatan montofon.
Bunu bunun sütü kaliteli olandı. Yağlı sütlü bu.
<laughs> Bu da.
De, he, boğa mı? Lan doğru. <laughs> Ama simental olarak Yunus e, mesela bunun dişisinin sütü iyi oluyor değil mi?
Aynen. Yağ oluyor.
Yani kaliteli oluyor. Yunus şu ne?
O da dana abi. O kurbanda yaş tutmuyordu bizde.
E, bu danaların burada ne işi var?
Ya burada şey, buraya bağlıyoruz. Bunları zaten bunu bazen tohumlama için kullanıyoruz ineklerde.
He.
Irkı simental olduğu için.
Bu Yunus e, maşallah heybetli bir hayvana benziyor.
O kurbanda yaş tutmuyordu bizde. Bizim kendi ineklerimizin danası o. üç ayda kaybediyordu.
Bu şimdi maşallah bu kaç kilodur bu?
altı yüz altı yüz elli kilo şu anda.
Ya sen bana var ya buna bir ton desen ben yerim ha. Vallahi yerim.
<laughs> Yok, bir ton.
Maşallah gerçekten çok heybetli duruyor ya.
Bir ton gelme.
Gerçekten bak. Maşallah diyeyim. Bu o zaman buna şöyle diyeyim ben Yunus. Ben tahmin edeyim bunu. Sen şimdi ondan yola çıkacağım.
He.
Bu da dört yüz elli beş yüzdür.
O civar.
Değil mi? Hmm.
Bunlar genelde canlı ağırlık fazla gelmiyor da karkas daha iyi geliyor.
Ee,
Karkas da üç yüz yirmi üç yüz otuz kilo.
o zaman burada iki tane tosun var herhalde.
Aynen.
Diğerleri
Onlar inek.
diğerleri inek.
İnek.
on üç tane ineğimiz vardı herhalde değil mi?
Evet, on üç on dört. Diyorum ya, geçen sene bu ahır burası, şu aralar mesela boş. İnek yok oralarda. Oralar full çakılı inek doluydu. Bizim eski videolardan görürsün zaten. Ama çıkan ineği alamıyorsun işte.
Çıkan ineği alamıyorsun değil mi?
Bu sene beş altı tane inek bıçağa gitti, hiç almadık yine.
Şimdi bu ineği normal şartlarda mesela ben satın almaya kalksam yirmi dört yirmi beşten aşağı bulamam diyorsun değil mi?
yirmi dört bin lira. Aynen. Bulamadım.
Şimdi süt veren inek diğer, yani mesela günde yirmi beş otuz kilo süt veren inek diğer ineklerden daha pahalı oluyor değil mi?
Tabii.
Mesela.
Aynen.
Hmm.
İyi o zaman Yunus. Bu videoyu burada bitirelim zaten kardeşim.
Bitirelim abi.
Bu arada Yunus'un kanalı da Tarım Tube.
Tarım Tube.
Evet. İyi o zaman Yunus kardeşim. Çok sağ ol.
Sen de sağ ol abi geldiğin için.
Ne demek kardeşim.
Eline sağlık.
Yunus'un hayvanlarını da çektik. İnşallah ilerleyen zamanlarda yine çekeriz Allah nasip ederse. Yunus da bana fazla uzak değil. Ben Eyüp Sultan'da oturuyorum. Yunus Çatalca'da. Yunus dediği gibi yani beş yaşından beri.
Evet. Abi istedi istediğin zaman buyur gel.
He, iş, aynen öyle kardeşim sağ olsun.
Kapımız açık. Sen de sağ ol abi.
Çok alçak gönüllü iyi bir insan. Böyle. Biraz pazarlık işine döndü ama bizim için.
Aynen. <laughs>
<laughs> Olsun tamam kardeşim.
Sen de sağ ol abi.
Videoyu bitirelim o zaman.
Bitirelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar.